Çok güzel bir gün oldu Semih.
Değil mi ya? Ben de çok eğlendim. Zehra o adamla ne zamandır birlikte?
Hoca efendiyle mi?
Hı hı.
Çok olmadı. Yeni sayılır.
Yıldırım aşkı yani, öyle mi?
Ya vallahi öyle. Zehra için iyi oldu. Ofise tıkılıp kalmıştı. Hayatına renk geldi diyebiliriz.
Ne ofisi?
Mimarlık ofisi var ya Zehra'nın.
Ha doğru. <laughs> Doğru evet. Ne dersin? Bir ofise sürpriz ziyaret yapalım mı?
Ee, olabilir. Neden olmasın?
<laughs> Ee, nasıl gidiyoruz?
Hadi yapalım. Ee, şu sokaktan dönmen gerekiyor.
Tamam.
Selin. Hı. Ziya Hoca kızın aşk sorularına ne güzel cevap verdi değil mi? Şoke oldum resmen. Adamda doğuştan rol yeteneği varmış. Hiç çaktırmıyor vallahi, helal olsun.
Gerçekten süperdi. Yani ben bile bu kadarını beklemiyordum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer o bu kadar iyi rol yapıyor olmasaydı var ya, resmen bitmiştim ben.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne güzel bir sürpriz böyle.
Ha, bak elimizle boş gelmedik.
Çok teşekkürler. Çok incesin her zamanki gibi.
Kızlar var ya, muhteşem görünüyor ofisiniz, bayıldım.
Sağ ol canım.
Zaten Zehra'nın lise yıllarından belli iyi bir mimar olacağı. Çizimleri bir harikaydı yani.
Tamam.
Renk uyumuna bayıldım ya. Muhteşem olmuş burası valla. Buraya bir insan gelse sırf şuradan etkilenip size iş verir ha, yemin ediyorum size. O derece.
Abartma. Teşekkürler.
Ya Zehra, hatırlıyor musun ilk çıkmaya başladığımız günü? Hani üzerimde kıyafetleri sen seçmiştin. Sen var ya renk uyumu konusunda her zaman muhteşemdin Zehracığım.
Hatırlıyorum.
Merhaba Zehracığım.
Aa Ziya hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz böyle. Bugün de herkesin bize sürpriz yapma günü herhalde.
Fazla vaktim yok, kalamayacağım maalesef.
Hoş geldin Ziya.
Hoş bulduk Semih. Ee, rahatsız etmezsem bir şey konuşabilir miyiz Zehracığım?
Tabii ki, ne demek. Müsaadenizle.
Zehra'yı biraz çalacağım sizden ama kusura bakmayın. Zehra Hanım, hani Semih'le ilişkiniz yoktu?
Hocam.
Bakın Zehra Hanım, ben sizin için yalan söylüyorum, oyun oynuyorum ama siz bana güvenmiyorsunuz.
Hocam o nasıl söz? Tabii ki güveniyorum.
Öyleyse Semih'ten niye bahsetmediniz bana?
Çünkü ilişki yok.
Nasıl yok? İlk çıktığımız gün falan diyor.
Hocam bir kez kafeye gittik. Kahve içmeye. Bir kez. İlki de sonunda bu.
Bakın bu beni ilgilendirmez, tamam mı? Bu sizin özel hayatınız. Ama beni ilgilendiren mevzu şu. Benim bundan haberimin olmayışı. Başka kim biliyor acaba bunu?
Ha, anlaşıldı. Herkesin haberi var, bir benim yok. Zehra Hanım lütfen bakın. Lütfen Semih'ten uzak durun.
Pardon? Siz Seval'den uzak duruyor musunuz peki?
Ya bunun şimdi konumuzla ne alakası var ya?
Alakası var ki söylüyorum.
Neymiş alakası söyleyin ben de bileyim o zaman.
Hocam boş verin şimdi.
Tamam neyse. Şu Kara Faruk denen adamdan da uzak durmanızı rica edeceğim. Bütün mahallenin ağzına sakız olduk neredeyse. Herkes Kara Faruk'la aranızda bir ilişki olduğunu konuşuyor.
Aa, delirmiş olmalı insanlar. Öyle saçma şey mi olmuş canım? Yüzünü bile görmediğim insanla nasıl bir ilişkim olabilir pardon?
Semih, Semih'in yüzünü görüyorsunuz ama.
Yine başa mı döndük?
Zehra Hanım bakın siz yüz vermezseniz o size bu kadar yakın davranamaz.
Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu? Bana hakaret edemezsiniz, tamam mı?
Ben size hakaret etmedim.
Ediyorsunuz. Ne demek ya? Ne biçim laf o? Semih'in bana kur yapmasına ben mi meydan veriyorum yani, bu mu?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Size açıkladım durumu. Bir kez kafeye gittik kahve içmeye. Çocuktuk. Çıktık dediği o. Hocam bakın. Bu oyun ikimiz için de çok zor bir durum. Farkındayım. Ama bir gün birilerinden hoşlanabiliriz. Gerçekten bir ilişki yaşamak isteyebiliriz.
Ben istemem. Ben kendimi işime verdim.
Ne demek istemem ya? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz pardon? Tamam hocasınız, farklı bir yaşam tarzınız var biliyorum. Ama neticede siz de bir insansınız. Bir gün bir kadından hoşlanabilirsiniz. Bu Seval olabilir, başka bir kadın olabilir.
Olmayacak. Çünkü kalbimin tek sahibi sensin Zehra.
Hocam tamam lütfen tartışmayalım, kapatalım konuyu. Ama benim sizden tek bir ricam var. Böyle bir şey olsa bile lütfen bana verdiğiniz sözü tutun. Ve beni yarı yolda bırakmayın. Yoksa bu dedemin sonu olabilir.
Zehra Hanım. Bakın bunu size defalarca söyledim. Ben sizi yarı yolda bırakmam.
Teşekkür ederim. Şimdi müsaadenizle.
Tabii buyurun.